Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere bedava bir şekilde nasıl PUBG Mobile'da UC, Valorant'ta VP alabileceğinizi göstereceğim. Hemen sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, sitemizin ismi Liraka. Ben sizler için açıklama kısmına bir indirim, yani kayıt olma linki koyacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz seri bir şekilde. Sitemizin mantığı çok basit. Belli başlı görevler var. Görevleri tamamlıyorsunuz. Sizlere bedava bir şekilde para veriyor. Bu parayı da zaten nereden baksanız bir iki haftada 50-55 liraya kadar gelebilirsiniz. Günlük bonusları var. Günlük bonus toplamak için diyor en 10 günlük diyor. Yani nasıl desem size, günlük 10 tane tık görevi tamamlamanızı istiyor. Yani tık görevi de şunlar oluyor. Bunları tamamladıktan sonra 10 tane tamamladıktan sonra size bonus veriyor. Bonus topluyorsunuz. Güzel bir para miktarı elde ediyorsunuz. Alt tarafta da haftalık, 3 günlük, 1 aylık görevler var. Mesela burada bir ayda toplam 125 görev tamamlıyor. Ben 4 tane görev tamamladım. 4 görev tamamladığım için 125 tane görev tamamlarsam bana buradan 10 lira verecek. Ki zaten ben bu bir ay içerisinde nereden baksanız 150-200 liraya yakın para da toplayabilirim. Ürünler kısmı burada, market kısmında. Market kısmında TikTok ürünleri var, Google Play ürünleri var, Valorant ürünleri var, PUBG Mobile ürünleri var. Zaten bizim için asıl ihtiyacımız olan PUBG Mobile ürünleri. 60 UC 27,5 lira. Bence gayet uygun. 385 UC 173 lira. Ekstrası da var zaten. 985 UC ise 450 lira. Şöyle bir mantığı da var sitemizin. Misal diyelim 985 UC alacağız. Biz toplam 400 lira bakiye biriktirdik. Bakiye yükleyerek satın almaya tıklıyorsunuz. Oradan ekstradan 50 lira daha yükleyip buradan 985 UC'yi, yani 450 lirayı yapıp bakiyenizi buradan satın alabiliyorsunuz. İsterseniz de yok ben para yatıramam derseniz de buradan görevleri tamamlayarak bir 50 lira daha biriktirip buradan 985 UC'nizi bedava bir şekilde teslim alabilirsiniz. Direkt ID'nizi yazıyorsunuz. ID'nizi yazdıktan sonra direkt zaten hesabınıza tık diye gönderiyor sizin. Ben size istiyorsanız şöyle bir göstereyim. Şuradan kısa bir şey nerede? YouTube kanalına abone olun. Göreve git diyelim. Görev talimatlarının hepsi altta yazıyor. Görev butonuna tıklayın. Kanala abone olun. Kanıt olarak abone olduğunuz ekran görüntüsünü göndermeli ve abone olduğunuzda kanalın adını yazabilirsiniz diyor. Açıklama kısmına kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Kanıt görselini de browse kısmından yükleyebiliyorsunuz. Ben bir dakika göreve gittiğim buradan Liraka abone ol diyelim. Bir screenshot alayım.
Resimler, ekran görüntüleri, ekran görüntüsü aç. Buradan kanal ismimi yazıyorum. Buradan kanıt gönder diyorum. Görev talimatı uydunuz mu? Aksi durumda kanıtınız reddedilecektir diyor. Evet diyorum. Görev kanıtı onay sürecine alınmıştır diyor. Şöyle göstereyim. 4 tane onaylanan kanıtım var. Bir tanesi reddedilmiş. Neden diye sorarsanız da şeydenmiş. Üzgünüz, yorum minimum 20 kelime olmalıymış. Ben o detayı görmemişim. Ondan dolayı bu görevim reddedildi. Onaylanan kanıtlarım var burada. İlk başta Google Play Store indirme yıldız artı yorum var. Yapmanız gereken çok basit. İndiriyorsunuz, yıldız atıyorsunuz, 5 yıldız veriyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ondan sonra zaten şeyi silebilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz. Buradan ama şöyle yapın, onaylandıktan sonra silme işlemini gerçekleştirin. Zaten size otomatik olarak Liraka'yı indirecek. Zaten Liraka'nın YouTube hesabına abone olduk ya. Aynı bunun uygulamasını indirecek size. Onun uygulamasını indirdikten sonra da oradan da, yani telefondan da yapabilirsiniz. PC'den de yapabilirsiniz. Bir sorun, sıkıntı olmaz. Sitemizin şöyle güzel bir yönü daha var. Para çekme kısmı da var. Minimum para çekme miktarı şöyle söyleyeyim size. Banka hesaplarına 100 lira, Papara hesaplarına da 50 liradan sonra çekim yapabiliyordunuz. Öyle bir güzel yanları var. Burada çekilişleri var. Çekilişleri de çok pahalı bir şey de değil. Şöyle göstereyim ben size. Zaten nerede? 10 lira Liraka bakiyesi 0.06 kuruş. 0.06. Zaten size beleşten kayıt olduğunuzda 10 lira veriyor. Buradan katılabilirsiniz. Belki size çıkar, belki bir başkasına çıkar. Artık kazanan kimse ona hayırlı olsun. Burada referansları var. Buradan kayıt linkiniz var. Her kayıt ettirdiğiniz kişi başına size o üyenin kazancının %2'sini sürekli sürekli bir şekilde sizin hesabınıza bırakıyor. Yani sürekli dediğimden kastım da şöyle söyleyeyim. Markette bir alışveriş yaptınız, o para gidiyor. Daha gelmez. Ama daha daha çok görev yaparsa her görev yaptığının %2'sini sizin hesabınıza aktarıyor. O arkadaştan da kesilmiyor yani. Böyle bir olay da var. Ama şöyle bir şart koşuyorlar. Bir referansın aktif sayılabilmesi için diyor, kullanıcının minimum 10 görev yapması gerekiyor diyor. Misal hani biz buradan daha demin Liraka görevi yaptık ya.
Ondan 10 tane veya herhangi bir görevden toplam 10 tane yapması gerekiyor. 10 tane görevi yaptıktan sonra da her yaptığı görev başına sizin hesabınızda %2'si sürekli bir şekilde gelecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de güzel güzel paralar kazanırsınız. PUBG Mobile'e bedava bir şekilde UC alabilirsiniz. Evet, diyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuza da like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.